Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ısı transferine yönelik örnek bir soru çözeceğim. Soru oldukça uzun bir soru. Arada konu anlatımları da olacak. Konu anlatımı soru çözümü diyelim. Soruyu yazdım. Zaman kaybetmemek adına. İsterseniz birlikte okuyalım. Soru şöyle. Yarıçapı R0 olan dairesel kesitli bir boru içinden sabit sıcaklıkta akan akışkanın tam gelişmiş laminer akışındaki hız dağılımını bularak sonucu ortalama hız cinsinden ifade ediniz. Size önerim arkadaşlar, sorularınızı okurken hangi derste olursa olsun sizlere bazı tüyolar veren kelimelerin ya da kelime gruplarının altını muhakkak çizin. Çünkü soruya tekrar dönerken sizi oraya yönlendirecek. Şimdi sorumuz şıklı gibi gözüküyor. Diyor ki soruda eğer, yani bu ortalama hız cinsinden ifadeyi türettikten sonra eğer su sıcaklığı 350 Kelvin, boru çapı 60 mm, akışkan debisi 0,03 kilogram bölü saniye ise, bakın debi verilmiş. Buna göre ortalama hızı, maksimum hızı, basınç gradyanını yani dP bölü dz'yi, sürtünme katsayısını bulalım. Boru boyumuzu 500 metre alalım. Buna göre verilen sıcaklıkta akışkanın yoğunluğu 976 kilogram bölü metreküp, viskozitesi, dinamik viskozitesi 365 çarpı 10 üzeri eksi 6 Newton bölü metrekare saniye olarak bize verilmiş. Boru malzememiz de çelik çekme boru. Eğer diyoruz debi 2 kilogram bölü saniyeye çıkarılırsa, yani yaklaşık 70 kat artırılırsa buna göre pompalama gücü ne olur? Bunu hesaplayalım. Şimdi boru olduğuna göre arkadaşlar geometrimiz silindirik koordinatlarda çalışacağız. Ve burada silindirik koordinatlarda akışın gelişimini gösterdik. Burası nedir arkadaşlar? Tam gelişmiş profil, akışkan boruya üniform olarak giriyor. R0 yarıçapımız, R teta Z koordinatlarımız. Buna göre silindirik koordinatlardaki denklemimizi yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi akışın daimi olduğunu düşünüyoruz. R ve teta da simetri olduğunu düşünebiliriz. Sadece akışın Z yönünde olduğunu hesap ediyoruz. Kabul ediyoruz pardon. Z yönünde herhangi bir kuvvet etkimediği için arkadaşlar Z eşittir Fz eşittir 0 alıyoruz. Buna göre denklemimiz ne kalıyor? Buna göre mü 1 bölü R D bölü dr D dvz bölü dr eşittir dp bölü dz. Dp bölü dz nedir? Sabittir. Tam gelişmiş akışta. Buna göre integrasyon yaparak arkadaşlar hızı bulabiliriz. Bu da Vz eşittir 1 bölü 4 mü dp bölü dz r kare a ln r artı b. Sınır şartlarımıza bakalım. Denklemi çözebilmek için sınır şartlarına ihtiyacımız var. Sınır şartları cidarda R eşittir 0'da Pardon, eksende R eşittir 0'da dV bölü dr eşittir 0. Simetri sınır şartı. R eşittir R0'da ne olacak? Kaymama koşulu VZ eşittir 0, yani cidarda. Evet, buna göre devam ettirirsek arkadaşlar A eşittir 0, B de eksi 1 bölü 4 mü dP bölü dz R0'ın karesi olarak elde edilir. Ve buradan katsayıları yerine koyarsak arkadaşlar şuradaki VZ denklemimizde katsayıları getirip yerine koyduğumuzda A ve B katsayılarını, bu durumda VZ ne olacak? VZ max, pardon, VZ R0 kare bölü 4 mü dP bölü dz R bölü R0'ın karesi eksi 1 şeklinde hesaplanacak. Hız nerede maksimum arkadaşlar? Gördüğünüz gibi hız merkezde maksimum. Yani R eşittir 0'da maksimum. Buna göre maksimum hız eksi R0 kare bölü 4 mü dP bölü dz şeklinde hesaplanacak. Bunu getirip denklemde tekrar yerine koyduğumuzda VZ eşittir VZ max 1 eksi R bölü R0'ın karesi olarak hesaplanacak arkadaşlar. Peki ortalama hız nedir? Ortalama hızı da sıfırdan R0'a integrasyonla bulabiliriz. Bu da arkadaşlar 1 bölü pi R0'ın karesi VZ 2 pi R dr'dir. Burası nedir? Çevre. Dolayısıyla 2 bölü R0'ın karesi sıfırdan R0'a VZ max R çarpı 1 eksi R bölü R0'ın karesi dr yapar. Bakarsanız bu denklem şunun yarısıdır arkadaşlar. Dolayısıyla şurası tam çıkmamış. VZ max bölü 2 şeklinde ifade edebiliriz. Yani VZ eşittir 2 VZ ortalama şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Burası VZ max. Evet. Şöyle yazalım. VZ maksimum eşittir 2 çarpı V ortalama şeklinde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi buna göre geçelim sorumuzun B şıkkına. Demişti ki hatırlarsanız dönelim. Denklemi çıkarttık biz, ortalama hız cinsinden ifade ettik. Buna göre eğer sıcaklığı 350 Kelvin, çap 60 mm, akışkan debisi de 0,03 ise önce ortalama hızı bulacağız. Fakat şu yolu takip edelim. Boru içi akışlarda ya da kanal içi akışlarda Verilen parametreleri kullanarak hesaplanabiliyorsa mutlaka Reynolds sayısını hesaplamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Reynolds sayısı biliyorsunuz bize akışın rejimi hakkında bilgi veriyor. Laminer ya da türbülans ya da geçiş. Şimdi Reynolds sayısını hesaplayacak olursak arkadaşlar, dikkat ederseniz burada bize debi verilmiş arkadaşlar. Debi cinsinden biz Reynolds sayısını hesaplayabiliriz. Çünkü biliyoruz ki biz hacimsel debi eşittir debi bölü yoğunluk arkadaşlar. Bunu kullanarak Reynolds sayısını biz debi cinsinden 4m delta bölü pi d mü şeklinde hesaplayabiliriz Reynolds sayısını. Şimdi bunu debi bize verildiği için, çap da verildiği için viskozite de var. Dolayısıyla Reynolds sayımız boru için Reynolds sayımız 1744 çıkacak. Bu da 2300'den küçük olduğu için arkadaşlar laminer olacak Reynolds sayımız. Şimdi pardon akışımız. Şimdi ortalama hızı bulalım arkadaşlar. Biliyoruz ki yine kütlesel debi yoğunluk, hız ve alanın çarpımına eşit. Dolayısıyla ortalama hız da arkadaşlar pi veya şunu da yazalım. Hacimsel debide hız çarpı alan. Bunu kullanırsak biz ne demiştik derslerimizde anlatırken? Eğer şöyle bir borumuz varsa, şu bizim profilimiz, biz burada neyi hesaplıyorduk? Ortalama hızı alıyorduk değil mi arkadaşlar debi hesabında? Rho ve ortalama AC'ydi hatırlıyorsanız. Buna göre getirip buradan ortalama hızı bulabilirim. Demiştik ki maksimum hız ortalama hızın 2 katı arkadaşlar. O zaman 2 çarpı 0,011, bu da 0,022 metre bölü saniye yapar. Bizden istenen bir diğer şey neydi? Burada dikkat edin, soruya dönelim. Ortalama hızı, maksimum hızı bulunuz. Bunları bulduk. Basınç gradyenini hesaplayınız. Basınç gradyeni dP bölü dz idi. Bu da eksi 4 mü Vz max D bölü 2'nin karesi. Biraz önce yaptığımız hesaplamalardan bunu çıkarabiliriz arkadaşlar bu formülasyonu. Çünkü ne demiştik şurada bakın. Vz max eşittir eksi R0 kare 4 mü dP bölü dz demiştik. Buna göre buradaki yarı çapı çap olarak alıyoruz. Buna göre basınç gradiyenti eksi 0,0356 Pascal bölü metre.
Peki akış laminer olduğu için sürtünme faktörünü F eşittir 64 bölü Reynolds alabilir miyim? Evet. Bu da 0,0367 olarak bulunur. Peki boru boyumuz bu ne içindir? 1 metre için basınç düşüşüdür. Boru uzunluğumuz soruda 500 metre verilmişti arkadaşlar. Buna göre o zaman delta P basınç düşüşü 17.8'dir. Biliyoruz ki boru boyu arttıkça basınç düşüşü de artacaktır. Şimdi sorumuzun son kısmında demişti ki bize eğer debi 2 kilogram bölü saniye ise bu durumda ne olur? Bu durumda Reynolds sayısı yine debiye göre yazarsak arkadaşlar Reynolds sayımızı bu durumda neyi buluruz? 4 m dot bölü pi d mü'den 1.16 çarpı 10 üzeri 5 bulduk. Değerleri getirip yerine koyduğumuzda. Burada artık ben koymadım değerleri yerine. Bu da 2300'den büyük çıkar. Yani akış türbülanslıdır arkadaşlar. Peki ortalama hız yine 0,725 buradan bulunur. Türbülanslı akış olduğu için bu sefer borunun pürüzlülüğü dikkate alınacak. Yani 64 bölü Reynolds'u artık burada kullanamayacağız arkadaşlar. Boru pürüzlülüğünü de Moody diyagramında bize verilen bazı değerlerden boru malzememiz neydi? Boru malzememiz çelik çekme boruydu. Çelik çekme boru. Çelik çekme boru için bu pürüzlülük 0,04 mm olur. Şimdi burada biz basınç düşüşünü bulabilmek için, daha doğrusu pompa gücünü bulabilmek için delta P basınç kaybı çarpı debiye ihtiyacımız var. Basınç kaybını nasıl bulacağız? FL bölü D rho V kare bölü 2. Peki F ne burada sürtünme? Bunu da Moody diyagramını kullanarak hesaplayacağız arkadaşlar. Moody diyagramı nasıl kullanılır diye bir video yayınlamıştım daha evvelden. O videoda F değerinin Moody diyagramı üzerine nasıl alındığını anlattım. Ya da arkadaşlar biz bazı hesaplamalardan da işte Colebrook denkleminden vesaire de çıkarabiliyoruz. O da hatırlayacaksınız şuydu, yazayım buraya. 1 bölü kök F eşittir eksi 2 logaritma 2,51 bölü Reynolds kök F formülasyonumuz vardı. Eğer bunu sayısal yöntemlerle çözebiliyorsak buradan da çıkarabiliriz. Bunun da değeri arkadaşlar yaklaşık 0,02 yapar. Tamam, bunu da bulduktan sonra getirip de basınç kaybını burada 42.750 Pascal olarak hesaplıyorum. Basınç kaybı bilindikten sonra debiyi zaten hesaplamıştık. Dolayısıyla buradaki bizim pompalama gücümüz 21.9 watt şeklinde hesaplanabilir arkadaşlar. Bu soru kapsamında aslında size bayağı bir İç akışlar ve iç akışlarda ısı gibi birçok konuyu, laminar akış, türbülanslı akış, sürtünme faktörü, basınç kaybı, pompalama gücü gibi birçok konuyu anlatmış veya tekrar etmiş olduk. Yine ısı transferi ile ilgili soru çözümlerimize diğer dersler, videolarımızda devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.